Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbet Arapça dersine devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arapçada fiille başlayan cümleye fiil cümlesi denir. Bitti. Fiil cümlesinin içerisindeki analizi başka, isim cümlesinin analizi başka olur. Fiil cümlesinin içerisindeki ögeler fiil, fail, mef'ul. Bu kadar. Örnek, ketebe. Ketebe yektübü neydi? Ketebe yazdı. Mazi fiil üçüncü tekil eril. Ketebe talibu risaleten. Et talibu fail özne oldu yani. Fail özne demek. Nesne de mef'ulde mef'ul nesne diyorum. Mef'ul de risaleten oldu. İki tenvinli geldi. Bu gelebiliyordu biliyorsunuz. Elif lam takısı yok. Fiil cümlesinin öznesi, fiil cümlesinin öznesinde Arapçada fail denir. Fail hiçbir zaman fiilden önce gelemez. Duydunuz? Fail fiilden önce gelemez. Biz Türkçe'de deriz ki Ali geldi. Özne fiilden önce gelir. Ama Arapçada olmaz. Önce fiil cümlesinde fiil önce geliyor. İsim de gelebilir ama o zaman o isim cümlesi oluyor. Fiil cümlesi ise fiil başta gelir azizler. Bu sayfanın ve sonraki sayfanın bir defa daha tekrarı. Muhabbetimizi güdelim. Ben bu yurtlu değilim. Burada durup ne ederim? Nice nice tutsaklı tuzak üzdüm giderim. Burada tutsaklı tuzak diyor. Burada tutsaklı tuzak üzmek meseledir aziz. Şöyle belki sırrı sır, sırrı sır ehlince daha iyi anlaşılabilir gibi geliyor. Biz acizane muhabbetini ediyoruz ama tutsaklı tuzak ne azizim? Buraya tutsaklı tuzak kurmaya gelip üzüp gitmek ne demek? yedi ile ikiden, on sekizden, on dörtten, on ikiden, on birden öte adım atarım. Şimdi bu ne bu aziz? Hadi bunu burada anlatam dedik mi? Arapça dersi olur, şerh dersi olur. Biz muhabbete vesile olması için kararınca bırakıyoruz. Yedi zindan kapısın Yunus soyundan çıktı. Kalmaya sensiz dahi ben gussadan yatarım. Selam olsun ruhlarına. Sizler de selam ederiz erenler. Ve hürmetil Fatiha.